Herkese tekrar merhaba. Ee, bugün böyle keyifli, çok vaktinizi almayacak ama bedeni oldukça rahatlatacak, e, bir ders yapacağız. Şimdi rahat bir oturuşa doğru gelelim ve elleri şöyle dizlerin üzerine yerleştirip çeneyi düşürelim. Omuzları tamamen serbest bırakalım. Ve nefesle birlikte şöyle yavaş yavaş başınızda daireler çizmeye başlayalım. Gözleriniz kapalı olabilir. Böyle birazcık dış uyaranları kapatıp kendinizi içe doğru yönlenmeye başlayalım. Biraz böyle bedeni içeriden hissetmek için. Bakın bakalım boynunuz ne durumda? Gergin mi, sıkışık mı? Hatta çatır çutur sesler geliyor mu? Fark edin. Ve yönü değiştirelim şimdi. Yavaş ve hissede hissede mümkün olduğunca bedenin içinde kalıp şöyle dikkatini bedene getirmeye başlıyorsun. Basit sorular belki. Boynum ne durumda? Nefesim ne durumda? Ve tekrar çene ortaya geldiğinde burada kalalım. Şimdi nefes alırken eller şöyle dizlerin üzerinden iyice tutsun. Nefes alarak göğüs kafesini öne, başı geriye doğru al. Nefes verirken iyice kamburlaş. Tekrar öne doğru aç göğüs kafesini ve geriye doğru kamburlaş, yuvarla sırtını iyice. Tekrar doldur ciğerlerine nefesi ve ağızdan bırak. Bir tane daha yapalım. Ve iyice geriye geldiğinde kamburlaşıp burada kalalım. Şöyle çeneyi düşür. Ellerle iyice asıl. O sırtına doğru dikkatini getir ve birkaç derin nefes alalım. Ve yavaş yavaş tekrar ortaya doğru gelelim. Şimdi hareketi adım adım büyüteceğiz. Nefesle birlikte şöyle daireler çizmeye başlıyorum omurgamla. Başı, boynu ekleyip yavaş hareketler hissede hissede. Belki ellerle bir parça itip kendini şöyle dizleri itip açılmayı arttırabilirsin. Yine benim tavsiyem gözleri kapatın birkaç saniye ve böyle içinize, bedeninize odaklanın. Ne durumda bedeniniz fark edin. Ve sonra diğer yöne.
Hem omurganın rotasyonunu arttırıyoruz. Böyle hareketsizlikten ve belki stresten, belki çok düşünmekten, belki bir durup dinlenmemekten bedende oluşan gerginlikleri hareketle adım adım çözmeye başladık. Şimdi ortaya geldiğimizde burada kalalım ve yavaş yavaş dikleşip bacakları öne doğru alalım. Ayak tabanları yere gelsin, dizler bükülsün, eller de geriye yerleşsin. Şimdi nefes alırken dizlerim bir tarafa, başım bir tarafa gittiği kadar çeviriyorum. Sonra diğer yöne doğru. Birer tane daha sağa ve sola. Omuzları, kürek kemiklerini biraz biraz açmaya başlayalım. Ve ortaya geldiğimde kapatacağım dizleri ve sarılacağım kendime. Ve şimdi nefes alırken kollarımı açacağım. Şöyle geriye doğru. Nefes verirken ileriye uzanacağım. Sırtımı kamburlaştıracağım. Tekrar açılıyorum. Kollarla geriye, baş yukarıya. Nefes verip kamburlaştım. Bir tane daha şöyle kocaman bir nefes alarak. Ve nefesi verip yakala ayaklarını. Kamburlaş yine. Hissedelim sırtı ve kalkalım. Ayakları bir tarafa alıp şimdi dört ayak üzerine yerleşelim. Ellerim omzun altında, dizlerim kalçanın altına yerleşti. Şimdi nefes alırken kamburlaşıyorum. İyice sırtı yuvarlayıp nefes verirken başı ve kalçayı açıyorum. Tekrar yapalım. İyice kamburlaş. Çene göğüs kafesine yaklaştı. Şimdi başı iyice kaldır. Kalçayı iyice tavana doğru yükselt. Omurganın esnekliğini arttırıyoruz. Omurgada biriken stresi rahatlatıyoruz. Ve omurga, omurga etrafındaki kasları birazcık buradaki dolaşımı arttırmak için hareketlendiriyoruz. Son kez. Şimdi bu hareketi büyütmeye başlayacağız. Ellerini bir adım daha öne yerleştir. Tekrar nefes alıp kamburlaş. Verirken popoyu topuklara doğru bırak. Şimdi aldığın nefesle karnına baka baka kambur bir sırtla ellere doğru gelip en son başı kaldır. Tekrar kalçadan çek kendini. Uzat kalçanı topuklara, omurga uzasın. Ve adım adım tekrar ellere. Şimdi bunu yaparken kendi hızınızda ve ritminizde yapın. Yani yavaş ya da hızlı olabilir. Belki bugün böyle hiçbir şey yapasınız yok. O zaman daha yavaş, adım adım açılsın. Bedeninize nazik ve şefkatli davranalım. Son kez.
Geriye gelip şimdi başı, kolları, omuzları bir bırakalım. Oh, derin bir nefes alıp verin. Gelin tekrar el ve diz üzerine. Şimdi gerginliklerin çoğu omuz ve boyun bölgesinde birikiyor. Birazcık onları açacağız. Nefes alırken kolunla geriye açılıp nefes verip ileri doğru uzanalım. Tekrar popo topukları değsin ve başın elini takip etsin. Yani hem omuz rotasyonunu hem boyun rotasyonunu arttırıyoruz. Bu ne demek? Yani rotasyon, e, hareket kabiliyeti. E, biz hareket etmedikçe, stres yaşadıkça, yoruldukça eklemler, kaslar kapanmaya başlıyor ve ne kadar hareket ettirirsek, açarsak o kadar rahatlıyor. Son kez elim en uzak noktaya geldiğinde kalıyorum şimdi. Alnı yere bırakıp şöyle iyice koltuk altını açıyorum. Popo havada. Topuklara bırakma. Birkaç derin nefes alıp verelim. Durmak, bırakmak, bedende ne oluyor bitiyor bir bakmak için kendinize zaman verin. Hiç acele etmiyoruz. Şöyle nefesleri belki bir parça rahatlatmaya çalışıyoruz. Ve yavaş yavaş çocuk pozuna kendimizi bırakıyoruz. Gelelim tekrar hazır olduğunuzda el ve diz üzerine. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Ellerin omzun altında olduğundan emin ol. Nefes alırken şimdi geriye doğru açıl. Verirken ileri uzan. Tekrar geriye. Böyle bir kulaç atıyor gibi düşünün. Bir dalga gibi öne ve arkaya hareket ediyoruz. Başın elini takip ediyor. Hem boyun hem omuz eklemleri açılıyor. Özellikle bu bölgede biriken gerginlikler, stres biraz biraz rahatlıyor. Son kez elim öne geldiğinde bırakıyorum alnımı yere. Popo havada. Şöyle göğüs kafesi ağırlaşıyor zemine doğru. Nefesler rahatlıyor. Ah, belki şöyle bilinçli birkaç derin nefes alıp veriyorum. Ah.
Ve yavaş yavaş çocuk pozuna geliyorum. Şimdi hayatta bir stresle, uyaranla, zorlukla karşılaştığımızda ilk tepkimiz böyle bir <gasps> deyip nefesi tutmak. Ne kadar rahat nefesler verirsek sistem, parasempatik sinir sistemimiz içeriden o kadar rahatlıyor. O yüzden pilates yaparken böyle bol bol derin nefes almaya alıştırıyoruz kendimize. Şimdi gelelim bir oturuşa doğru ve elleri belin arkasında örelim. Şöyle bir nefes alırken omuzları geriye doğru çekip kolları yavaş yavaş kaldırmaya başlayalım. Nefes verip bırakalım. Alırken belki bir milim daha yukarı doğru çekmeyi deneyelim. Bir daha. Kaldır kolları, en son sınırını bul. Burada kal şimdi ve göğüs kafesini açıp öne. Derin bir nefes daha al. Şimdi verirken katlanalım. Çok yavaş başı bırakalım. Sırtına doğru, kürek kemiklerinin arasına doğru yine birkaç derin nefes alıp verelim. Ve yavaş yavaş baş ağır olsun, kollardan tutup çekelim ve kolları rahatça bırakalım. Şimdi gel yine el ve diz üzerine. Ayak parmaklarını takıp dizlerini kaldır. Popo ile kendini geriye doğru iyice çek. Şimdi bir dizi bük. Bir topuğunu yere doğru bastır. Bacak arkasındaki açılmayı, uzamayı birazcık hissedip sonra gel ayaklarınla metin ortasına doğru yürümeye başla. Ayakların paralel olsun ve kalça genişliği. Şimdi nefes alırken çömelelim. Topukları çek kalçana ve başını kaldır tavana. Nefes verirken katlanalım bacakların üstüne ve alnı dizlere doğru yaklaştıralım. Tekrar nefes al ve minik hareketler ama derin nefesler. Şimdi ayak bileği, diz, kalça, omurga, boyun, bütün eklemleri açıp rahatlatıyoruz. Ve yine stres, gerginlik en çok eklemlerde birikiyor. Eğer bedeninizden çok çatır çutur, katır kutur ses geliyorsa hareket yaparken ya da günlük hayatta bilin ki bedeniniz bana çok yüklendin, çok stresliyim, beni rahatlat diyor. Şimdi öne geldiğimizde kalalım ve ellerle dirsekleri yakalayıp başın, kolların ağırlığını tamamen bırakalım.
Ah, yine bir iki derin nefes alıp veriyorum. Ah. Belki bütün bir gün ya da bütün bir hafta şöyle derin bir nefes alıp vermedin. Kendine izin ver. Yavaşça kolları bırakıp oturuşa doğru popoyu bırakalım. Şimdi geleceğim. Ayak tabanlarımı yere koyup ellerimi geriye yerleştireceğim. Şöyle omuzlarını geriye doğru alıp göğüs kafesini aç. Ayakların yaklaşık kırk beş derece bir açıyla. Nefes alırken şimdi popoyu kaldıralım. Boynunuz rahatsa başı geriye bırakın. Boynunuzda fıtık varsa ya da bir problem karşıya bakarak yapın. Şimdi popoyu bırakıyorum. Nefes alırken tekrar kaldırıyorum. Kendi sınırımı bulup oraya kadar. Bedenimi zorlamadan. Şimdi hem bedenin merkezinden enerjiyi arttırmak için aktive ediyoruz. Hem de yine omuzlar, sırt, boyunda biriken gerginlikleri birazcık bedenden atıyoruz. Son kez. Popoyu bıraktığımızda gelip dinlenelim bir parça. Bacakları uzatın ve üzerine katlanın. Başın ağırlığını bırakın. Bir hissedin sırtınız, omuzlarınız, belki bacak arkalarınız ne durumda? Ah, yine şöyle büyük bir nefes alıp verelim. Sonra gelip sırt üstü uzanalım. Şimdi boynunuz rahat olsun. Toka varsa onu bir gevşetin ya da çıkarın. Kollarınız gövdenin iki yanında ve ayaklarınız kalça önünde, kalçaya yakın olsun. Şimdi bel fıtığı olanlar ayak tabanları yerde yapsın. Belinizde bir problem, zorlanma, ağrı yoksa ayakları daha da çekip kendinize topukları kaldırın. Şimdi nefes alırken popoyu ve kolları kaldırıyorum. Kollar geriye uzanıyor. Nefes verirken adım adım tekrar bırakıyorum. Bir daha şöyle itebildiğin kadar it yukarıya. Bunu yaparken de ciğerleri derin bir nefesle doldur. Ve hatırlayalım, yine burundan nefes alıp ağızdan. Özellikle bu harekette bir balonu üfler gibi derin nefesler vermeye çalışın. Bir daha.
Şimdi son yukarıda kalalım. Popoyu iyice yükselt. Kollarını iyice geriye uzan. Şu bedenin önü açılırken iyice nefesle doldur. Şimdi tekrar derin bir nefes alalım. Nefes verirken kuyruk sokumunu topuklara doğru yaklaştırarak adım adım bırakalım. Çok yavaş hareket et. Sonra uzat bacaklarını, birleştir. Ve tekrar derin bir nefes alıp kolları geriye uzat. Verirken kalkmaya başlayalım. Ayak parmaklarını çek kendine. Uzan iyice parmaklarına doğru. Ve nefes alırken tekrar adım adım bedeni bırakalım. Bir daha. Nefes verip kıvrılıyorum. Eğer çok zorlanıyorsam bük dizleri, yakala şöyle ayakları ve öne doğru kıvrıl. Eğer yeni başladıysan hareketlere, bu birazcık zorlayabilir ama bir yandan enerjiyi arttırmak istiyoruz bedende. Bunun için merkez kasları aktive ediyoruz. Bir yandan biriken yorgunluğu ve stresi atmak istiyoruz bedenden. Bunun için de bol bol esneme hareketleri yapıyoruz. Şimdi ayakları uzandığımda kalacağım. Yakalayabiliyorsam ayak parmaklarımı yakalayıp, yakalayamıyorsam iki yana doğru bırakıp bütün üst bedenimin ağırlığını bırakıyorum ve yine tabii ki birkaç derin nefes alıp veriyorum. <sighs> Hadi son bir derin nefes daha. Ve yavaş yavaş kalkalım. Bir bağdaşa doğru gelelim şimdi. Bazen yoga ya da pilates yaparken fark edebilirsiniz, böyle nefes aldırdıkça bedene bir rahatlama hissi geliyor. Bir bakın şu an nasıl hissediyorsunuz? Birkaç dakika daha şöyle iyice rahatlayalım. Nefes alırken yana açılalım şimdi. Gelebiliyorsan dirseğin üzerine doğru gelip verirken kalkalım diğer yana. İyice uzanıyorsun kolunla.
Tekrar yukarıya. İkincide birazcık daha uzan ve bir parça değiştireceğiz. Nefes verip öne katlan. Nefes alırken çek koldan kendini yukarıya ve diğer tarafa. Yine katlanıyorum. Elim diğer elin yanına geliyor. Başım yere dönüyor. Koldan çekip tekrar yükseliyor. Bir daha yapalım. Nefes alın. Açılıp verirken katlanıp nefes alıp koldan çekip verirken kalkıp alırken uzanıp verirken katlanıp. Son kez yana doğru açılalım. Katlanıp burada kalalım. Bir iki derin nefes alıp verin. Özellikle bu bedenin yanları açıldığında psikolojik olarak da duygusal olarak da böyle bir rahatlama geliyor. Yıllar önce bir eğitime gitmiştim. Orada e, yabancı bir e, hoca gelmişti Türkiye'ye. E, demişti ki kişinin bedeninde bu yan hattı ne kadar kapalıysa kişinin o kadar mutsuz olduğunu, hatta depresyonda olduğunu söyleyebiliriz. O beni çok etkilemişti. O eğitimden sonra bütün derslerime bu yanal açılmaları bol bol eklemiştim. İyi hissetme halimizi çok destekliyor. Ve bakın çok mu sıkışık? Birazcık uzun tuttum sizi. Gelelim şimdi yukarıya ve diğer tarafı da dengeleyelim. Uzanın ve katlanın dayanabildiğiniz bir sınırda. Birazcık böyle kalalım. Fark edebilirsiniz, bedenin sağı ve solu farklı açıklıkta olabilir. Benim de mesela sol tarafım daha kapalı. Bu yaşadığım sakatlıktan sonra böyle e, sol tarafta bir fıtığım var ve bel kaymam var. Ee, zorlamıyorum. Kendi sınırımda esnemesi için ona birazcık alan ve zaman tanıyorum. Ve iyileşmesi için de <laughs> zaman tanıyorum. Bazen bir an önce halletmek istiyoruz, bir an önce iyileşmek istiyoruz ama bedenin de kendi zamanı var. Hayat gibi. Onu dinleye dinleye, onunla uyumlu hareket ettiğimizde zaten iyileşme de geliyor. Şimdi gelelim şöyle dik bir oturuşa. İki kolu birden açalım. Kocaman bir nefes alın. Verip bırakın. Bir daha. Derin bir nefes al.
Ve son bir tane şöyle iyice bedeni doldur. Ah, belki böyle bir oh <laughs> diyerek tamamlayalım. Teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Uzun süredir ders açmadığım için merak ediyorum. Lütfen nasıl geldiğini yazın. Ee, o yorumlara göre bir sonraki dersleri e, tasarlamayı düşünüyorum. O yüzden benim için kıymetli her bir yorumunuz. Teşekkür ederim.